Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Hepiniz yepyeni bir videoya hoş geldiniz.
Ma birçi oğlu birçi ne bekliyorsan, içeri gel.
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Ranch Farm Store Simulator demo oyunuyla birlikteyiz efendim. Normalde bu oyunun tam sürümü çıkmış vaziyette. Lakin efendim birazcık pahalı olduğu için <laughs> demoyu alayım deneyeyim dedim ve sizlere de göstereyim dedim. Eğer ki hoşunuza giderse, beğenirseniz ve ben de beğenirsem ayrıyetten. Ya aslında siz önemlisiniz de burada. Neyse, devamını çekerim. İnşallah devamı gelir. Gayet güzel bir şekilde bunun sonuna doğru gideriz arkadaşlar. Bu oyun nasıl bir oyundur? Ee, öncelikle biraz ondan bahsedeyim ufaktan babam. Efendim inek alıyorsunuz, koyun alıyorsunuz, tavuk alıyorsunuz. Efendim bunların sütüyle, etiyle işte e, kendi marketiniz var orada. Onu işte satarak para kazanıyorsunuz. Ekstradan da meyveler, sebzeler bilmem neler de işte şey yapıyorsunuz, ekiyorsunuz, biçiyorsunuz, bunu da satıyorsunuz. Bu şekilde para kazanıyorsunuz, bilmem bir şeyler ediyorsunuz, besliyorsunuz, mesliyorsunuz derken bildiğin ne oyunu? Çiftçilik oyunu. Köylü Cemal, köylünün dostu Cemal bu sefer bu çiftlikte görev yapacak inşallah. Efendim videolarımı beğeniyorsanız lütfen videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayınız arkadaşlar. Ayrıca de e, videolardan anında haberdar olmak için bildirim zilini açabilirsiniz. Ve bize yeni oyun diyerekten bak diyor ki bak zaten kayıt verileriniz var. Yeni bir oyun var. He he evet. Başlatacağım kardeş. Benim yeni oyuna başlayacak. Bir dur. Önceden bir açtıydım birazcık tam videoyu çektim gibi bir şey oldu. Ondan sonra bir işim çıktı. Video yarıda kaldı falan filan dedim. Baştan başlayayım, temizinden çekelim güzel olsun dedim. <laughs> Efendim burada ne diyor biliyor musunuz? Çiftliğine isim ver diyor. Çiftliğimizin ismi ne olsun? Köylü. Bak şimdi bak. Köylü Cemal'ın mekan. Yok, çiftliği. Çiftliği. Heh, Köylü Cemal'ın çiftliği. Başarılı. Devam. Köylü Cemal, köylünün dostu Cemal bu işin üstesinden Allah'ın izniyle gelecek. Efendim bakın oyuna girdiğimizde efendim etrafımız bu şekilde. Dışarı çıkamıyor. Mal gibi buraya sınır koymuşlar. Ne alaka ben anlamıyorum. Yani burada bu kadar araba var ve ben bu arabaların yanına gidemiyorum. Ne salak ne saçma bir mevzu koymuşlar buraya. Çıkamıyoruz buraya. Teslimat yerimiz var burada. Teslimat e, ne işe yaradığını ben de bilmiyorum. E, şöyle bir işe yarıyormuş herhalde. Taba bastıktan sonra bunu tamam diyorsun ya. Temel ürün rafını satın alıyorsun buradan. Bu işe yarıyormuş yani. Buradan teslimat noktası olarak burayı gösteriyor. Ne alaka ben çözemedim. Sonra da bu raf buraya geliyor. Buna da şöyle şeye basılı tutarak farenin sol tıkına böyle taşıyoruz. Tamam mı? İçeri taşımamızı istiyor bizden bunu. Bu şekilde şöyle ben bir içeri taşıyayım. Hizalayayım babam. Şöyle koydum. Hizalandı. Burada bir itimiz var. İt oğlu it. Öt! Katmer'in selamı var sana Katmer'in.
Yürü git amına koyayım ya.
Tipini sikeyim. Ne biçim bir hayvansın sen ya. Tövbe yarabbim tövbe. Nasıl bir tip bu, nasıl bir meymenet? Hiç sevimli de değilsin. Seveceğim de. Neyse gitsin. Hayvancılık. Aha tavuk. Bir tane tavuk satın alayım. Bir tavuk yavrusu teslimat. Alanında hazır diyor. Aha tavuk yavrusuymuş. Lan! Ana Ferik. <laughs> Civciv. At baba bunu.
Lan kapıyı kapat. Anam kaçıyor.
Bırakın lan beni ibneler.
Kaçmıyorsun değil mi lan? Aferin. Bunu atma yok mu? Çöp, çöp mü? Aha burada var. Geri dönüşüm. At kardeş. Çöp istemiyoruz çiftliğimizde. Efendim şimdi ferüğümüzü aldık koyduk oraya. Hayvanımız var. Ya lakin bizim bir de zebzeye meyveye ihtiyacımız var. Mahsul diyelim. Heh. Bir de ne domates bitkisi. Satın aldım kardeş. Onu da teslimatı buradan alıyoruz. Bunu da şuraya ekeceğiz ella. Aha. Aha baba ana. Başka da olmuyor. Bu kadar mı? Sede. E, yeter. Kaç liramız var? yüz seksen. O zaman yine alayım abi mahsulden. Bunlar seviye ikide geliyormuş. Ee, iki tane daha aldım o zaman baba. Bunları da bir ekelim. Bunu da ektim. Hı, tamam. Şeylerimizi de attık çöpümüze kardeş. Aha feriğimiz büyüyor lan tavuk. Ana tavuk oldu. Büyüyor büyüyor. Horoz alabiliyor mu acaba? Hayvana gel. Ördek varmış bak. Aha baba ana. E, horoz olmadan tavuk nasıl üreyecek? Üreme sağlayacak kardeş. Allah Allah. Buna bir de yem mi lazım? Buraya besin koy diyor. Besin ne olacak? Aha besin yazıyor. Ne diyor? Formara kompostu, natura kepeği. Doğal malzeme üretilmiş temel yem. Hayvanların büyümesini ve sağlığını destekler. Hasta hayvanlar yüzde on azalır. Özel ürün şansı yüzde on artar. Bu da temel gübre. Şey bu. Bitki gübresi efendim. İşte sebze meyve gübresi. Bu da yem. Bir tane yem alacağım. Ki tavuğumuza yem verin arkadaşlar. Tavuğumuz acacına dolanmasın. Ac, ac, ac kaldım, açıkta kaldım. Sallandı aşağılarım sallan demesin. Şöyle. Anam bu nasıl yem lan böyle? Allah'ım yarabbim. Boşmuş. Bunu atalım artık çöpe. Verdik. Bu büyüyor. Bu ne lan bu üstünde yanıp sönen? Aha tavuk özel kalite diyor. Büyüme yüzde yüz, tavuk yumurtası yüzde elli. R'ye basarak kesin, C ile basın kaldır diyor. Ben bir tane daha mı tavuk alsam acaba buraya? Kaç liraydı tavuk? on dolar hiçbir şey lan. Bir tane daha al. Tek kalmasın hayvancağız. Al ulan. Sana arkadaş getirdim. <laughs> Siz beraber yiyin büyüyün değil mi? Hadi bakalım yavrum.
Ben Türk milliyetçisiyim arkadaş.
Bak büyüme yüzde yirmi üç diyor. Büyüme yüzde yüz. Tavuk yumurtası yüzde üç diyor. Bu daha büyüyecek de yumurta verecek. Fest falan fistan şu verecek de bu ileride. Biraz az kaldı. Aha şu bayağı var buna. Şimdi baba bu kadar şeyi yaptık da şuna yem veriliyor mu acaba? Balıklar diyor. Ne balığı oğlum bu mama kabı köpek balığı şey köpek için değil mi? Balıkla besle diyor. Ha, balık alacak da buna verelim. Aha turuncu kedi seviye altıda veriyor. Aha lan köpeğimize isim verilebiliyormuş. Gel lan. İt oğlu it. Heh. İtsin oğlum sen. İt. <laughs>
Sen itsin oğlum, adam değilsin.
İtsin oğlum sen. İt it. İt oğlu it. Sen nasıl seviyor ya? Sen biz, biz kime yarıyor mu ya? Koruyucu nöbet tutuyor ve çiftlik vahşi hayvanlar varsa seni uyaracak. Ya kardeş ne nöbeti, ben seni seveceğim ya.
Ne nöbet abi?
Aha domatesimiz olmuş lan. Ana büyüme yüzde yüz diyor. Ya alayım. Alınıyor mu?
Aha. Oo, on numara, on numara gel. Koy abi domatesleri satacağım. Para kazanacağım. Domates beş dolar diyor. Oyun otomatik kaydedilmiş. Kardeş bunu at. Ana niye attım lan? Neyse. <laughs> Beleş herhalde bu ya. Bunu alalım biz. Şunu da koy kardeş. Şimdi bunu bir atmadan önce yumurtan var mı kardeş senin? Emmoğlu. Aha yumurta var lan. Farklı tür veya kalitedeki ürünleri aynı kutuya koyamazsın diyor. Amına koyayım. Yumurtanın ne kalitesi olacak lan? O da yumurta, bu da yumurta. Sen A kalite yapıyorsun, sen B kalite mi yapıyorsun? Ne diyorsun? Ne alaka ben çözemedim ya. Bak işte. Aha bunu aldı. Bunu almadı. İyi. Baba o zaman ana aha buraya konuluyormuş. Tamam güzel. Şimdi o zaman bu kalanları da alalım. Ver baba. Oo. Yanıyor sönüyor lan. Vallahi hacı başka da yumurta yok. Aha var bir tane daha var. Bunu da alamıyor. Vay aman tövbe tövbe. Vay farklı kalite ne lan? Tövbe tövbe. O da yumurta bu da yumurta ya. Var mı ne bok ya? Şimdi bunlara bir fiyat belirleyeceğim. Satış fiyatı kar artı beş. Piyasa fiyatı onmuş oğlum. Biz bunu on birden satak. on ayla. Tamam. Tavuk yumurtasının da piyasa fiyatı dördmüş. Ben bunu beşten satıyorum. Bunun piyasa fiyatı sekizmiş. Ben bunu ondan satayım hadi. Tamam. Çok güzel. Bak bunun kalitesiyle bunun kalitesi farklıymış. Görüyor musun? Bak bu şey diyor böyle. He. Yanıyor sönüyor. Bu yanar döner. Bu değil. Aynen öyle. Bunlar ne işe yarıyor acaba? Ben de bilmiyorum da. Neyse şimdi artık dükkanı açacağız. Başka bir iş yok zaten. Dükkanı açıyorum. Ee, yes. Evet açtım. Hadi buyurun buyurun. Gel vatandaş gel vatandaş gel. Hadi tavuk yumurtası, domates. Bu kadar. <laughs> Başka yok. Alamadık. Başka bir şey alabiliyoruz mu şu anda? Hayvancılıktan bir şey alamıyorum. Saksı kutusundan bir tane daha alabiliyorum ama şu anlık gerek yok. Ondan sonra çalışan alabiliyormuşum bak. Can, Emir, Elif, Kerem, Merem bir şeyler varmış. Müşteri geldi mi? Müşteri gelmedi. Bir tane adam geliyor ama dur bak. Bu ne lan? Mö. Hop emmoğlu utanmıyor mu lan inek kıyafetini giymişsin geliyorsun. Koca kaç yaşında adamsın, yaşına başına bakmıyorsun, utanmıyorsun. Gel bakalım gel gel buraya gel. Aman tipini sikeyim gel şekline soş. Soktum gel. Hmm, bak hele tipe. Anam. Bu ne lan? Yabani bıldırcın diye. Aa fırlatıcım var mı benim? bin beş yüz dolarmış ve seviye dörtte atıyor, açılıyormuş. Elimle yakalayamıyor mu? Elim var ya oğlum. Bazen görünür zararsızdır. Ağ fırlatıcı yakalayıp kafesi. Lan kardeşim elimle yakalayamam mı? Aha lan tuttuğum gibi alırım lan. Niye ağ fırlatıcıya gerek duyayım kardeşim ya? Tutsan ala. Yok abi alınmıyor. Hoş geldiniz efendim. Hoş geldiniz. Buyurun. Ne aldın? İki tane tavuk yumurtası almış. Ver bakayım parayı. Verilecek para üstü kırk dolar. Nasıl verecek? yirmi kırk. Al.
Alsana lan. <laughs> Hadi git. Hadi hadi ule ule hadi. Bu fiyat rüya gibi. Rüya gibi derken pahalı mı ucuz mu anlamında söyledim bacım. Ne demek istiyorsun rüya gibi derken? De bakayım bana. Hı, ver bakayım. Kaç lira verecek sana? yirmi üç dolar. Ana koyayım cingan işi yapıyorsunuz ya. Al bakayım bacım güle güle hadi bakayım. Ben geleyim de şu domatesimi falan toplayayım yavrum. Bunlar önemli şeyler. Hoş geldin emmoğlu. Ne aldın? Ne aldın lan Esra? Bakayım. Bir tane domates, üç tane domates, bir tane chicken egg almış. Oo, tavuk yumurtası olarak geçmiyor bak. Fiyat pahalı ya. Chicken egg olarak <laughs> geçiyor. yedi dolar para mı vereceğim ben şimdi sana? yedi dolar istemeye de utanmayacaksın değil mi sen hiç? Yüzün de ol şey etmeyecek, düşmeyecek. Ama zaten suçlu. Ver bakayım. Ver. Sen ne aldın yavrum? Bakayım. Bir tane domates, iki tane chicken egg. Ver bakayım. on dokuz dolar. on, beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz. Alıyorsun. Amin sikeyim. Sana yok para. Hadi git. Vermiyor. Beni mi döveceksin? Beni mi döveceksin lan? Sert sert bakıyorsun. Seni sert sert pompalayacağım. Tövbe estağfurullah.
Tövbe estağfirullah.
Al hadi al git hadi. Ver oğlum kızım. <laughs> Kulağlayan güzelmiş. J B L mi yoksa Philips mi? Ya da Sony mi? Ben J B L'ciyim. J B L güzeldir. J B L'den vazgeçme bacım. Mükemmel bir alışveriş diyor. Ne demek canım? Allah razı olsun. Teşekkür ederim. Sağ olun. Böyle şeyleri müşterilerimizden duymak bizi çok... O ne lan? Amını kılığını sipahale. Dur abim dur, ver ya ver ya. Millet nelerle uğraşıyor, biz nelerle uğraşıyor ya. Burası asla hayal kırıklığı yaşatmıyor. Bu fiyat rüya gibi. Ucuz ucuz alıyorsunuz malları tabii ibneler. Ver bana bacım ver. Krediden geçiyorsun. He bir de kredi. Bacım.
Bacım, bacım.
Bu bize komisyon alıyor bizden biliyor musun? Bir de bir ay sonra yatırıyor parayı. Kart vermesek olmaz mı? He mi kızım? Hiç yok. Kabul edeceğini pek sanmıyorum. yetmiş yedi dolar çektim. Gülerek git. Sen ne istiyorsun kara kızım? Kara kız hanım. otuz üç. Buyurun güle güle. Bu fiyat mı anında aldım. Alacaksın tabii, ucuz ucuz satıyorum malları, alın. Ben olsam ben de alırım. Böyle bir enayi bulmuşum, mal bulmuşum ki, he mi? <laughs> Sen ne istedin? Getir çabuk getir ki ürün yerleştireceğim ha. Hadi git hadi. Buyur abim. Tipine bak ya, bu nasıl tip ya?
Tipimde ne var lan, neyimle dalga geçiyor lan yarram.
Sen ne istiyorsun Cemil İpekçi?
Tanju kestane şekeri emret komutanım.
Ver bana. on bir. Tamam sen de git. Ben bir de şimdi tavuk yumurtası toplayacağım. Daha iş çok bizim. Oo, tek tip olanlar geldi bak. Aha ne oldu lan? Anam. Şey var lan orada. Bir bok var orada, dur dur. Buyur kardeş, sen ne istiyorsun? Ver babam doksan dokuz, hadi güle güle. Bana koyayım. doksan dokuzluk siparişi yaptın. yüz liraya hiç bir lira daha bir şey almadın. He mi? Dövme mövme yok mu bunda? Bir ağzına burnuna bir çokayım mı? Sıçayım ağzına burada bir döveyim mi iyice? Bu ne lan?
Süpürgeyi kullan diyor. Süpürgem nerede benim? Sahip olundu. E, araç modu. Ha, aha. Basılı tut diyor. Aha, temizlendi lan. Bu kadar mıymış? İyi. Başka araçım var mı benim? Başka da aracım yok zaten. Tamam. Hani özel kalite, özel kalite. Bak ikisi de artık özel kalite yemek yapıyor. Şey, yumurta yapıyor, yemek nereden çıktı. Seviye iki olamadık. İyice satış yaptık aslında ama ve lakin seviye iki olamadık maalesef. Bir tane raf alacağım. sekiz yüz otuz dört dolarım olmuş. Ananı satayım. <laughs> üç yüz dolarmış lan raf. Ama olsun, bir tane alayım ya. Bir tane raf işimizi gerçekten çok iyi görür. Ama raf nerede? Aha burada. Heh. Şuraya koyacağım bunu da. Ha böyle. Heh. Şu tarafta neyim varmış lan? Bunu merak ettim. Bu ne? Aha bak, domates on iki on iki diyor. Anam. Anam anam anam. Lan burada varmış ya zaten. Burada varmış hali hazırda. Ne diyor? Tut, kutu depolama taşıma. Ne diyorsun ya? Depolamaymış. Kutu depolamasıymış bu. Hem istediğim gibi depoluyorum o zaman ben ha böyle. İyi. Demek ki yani şeyde durmasın diye buraya koyabiliyor. İyice lan bu sistem güzel güzel. Vallahi iyice. Şimdi şurada ne varmış? Odun deposuymuş. Oo, odun odun da kesiyor he mi? Bir gün atlayalım bakalım güzelce. Bakalım ne olacak. Evet. Bir sonraki güne başladım. Dükkanı da açtım. Yes, mağaza artık açılsın. Hadi bakalım. beş yüz yirmi dört dolar paramız var. Başka bir şey alabiliyor mu acaba? Ona ben merak ettim. <clears throat> Çalışan alabiliyormuşum. Çalışan kasiyer. Hmm, dikim, bakım, hasat, raf. Kasiyer beş. Kasiyer, bir tek bir tane kasiyer var. O da ha bu. Diğerleri normal işçi. Ama seviye ikide alabiliyormuşum bunları da. O yüzden dolayı şu an alamam. Şu an aynı şekilde devam edeceğiz ya. Bu ne diyor lan? Bir şey diyor bu. Ana bitmiş. Zehirli bu he mi? Bu bitki ölüyor. Kaldırmak için basılı tutun ya da atık kovasıyla toplayın diyor. Atık kovası ne? Bilmiyorum. Neyse kaldıralım. Sıkıntı yok. Zaten ucuz bir iş. Şu da ölmüş. Rahm- Allah rahmet eylesin kardeş. Geldim kral. Ne istiyorsun? Ver bakalım. otuz yedi dolar. Geçtim. Anam yanlış yere gittik. Lan oğlum sil şunu lan. otuz yedi lan. Hadi bakalım güle güle. Geliyorum birazdan. Bekleyin. Gebermediniz. Seviye atladın diyor. O zaman ne diyecek biliyor musun seviye atladıysam? Hemen bir kasiyer alacağım. Kasiyer artık işe alınabilir. Bir kasiyer işe almak çiftlik ve üretim yönetimine odaklanmanı sağlar. Ürünleri yeniden stoklamayı da unutma. Sal- salatalık nispeten iyi fiyatlı ve hızlı büyüyen karlı bir üründür. Karlı. <laughs> Yönetim menüsünden daha fazla hayvan ağlı satın alabilirsin. Yeni hayvanları yerleştirmek için yeterli paran olduğundan emin ol. Ördekler çiftliğiniz için değerli bir katkıdır. Yumurtalar Yumurtalar yaşlandıklarında et için kullanılabilirler. Dikey raf aynı üründen daha fazlasını daha az alanda sergiler. Düzenli raflar mağaza akışını artırır. Bak güzel. Bak bu çok iyi. Bu çok hoşuma gitti bu arada. Öncelikle ben bir kasiyer <laughs> alacağım. Kasiyercim gel canım.
Tebrikler, artık işlemlerini bir kasiyer yönetecek. Günlük ücreti elli dolar. Sağ olun. Teşekkür ederim. elli dolar hiçbir şey abi. Mis gibi. Yapıştır yapıştır geç. Ben mis gibi paramı kazanırım. Ben şöyle çiftlik işime yöneleyim abi. Bu ölü olanları temizleyeceğim de onun yerine salatalık ekmeyi düşünüyorum ya. <clears throat> Ne oluyor lan? Oy! Durun! Aman siktir. Durun! Siktir lan! Siktir lan! Siktir lan! E şöyle eşek domuz. Tut! Aferin oğlum. Aferin it oğlu itim. Ne diyor lan? Çiftliğine yabani hayvanların saldırmasını bir meydan okuma olarak seviyor musun? Evet, bu meydan okumayı seviyorum. Geri bildirimimizi teşekkürler. Vahşi ve saldırı sıklığını oyun tarzı memnun zaman değiştirebilirsiniz. Oyunlar. Sağ ol kardeş. İt oğlu itim neredesin lan? Neredesin lan bizim it? İt! Oğlum! İt oğlu it! Lan sen itsin it. Aslanım benim. Kardeşim benim ya. Aha. Ana buradan da geçiş var. He mi? İyi iyi. Kral ya, gördünüz mü? Hemen anında korudu çiftliği. Havladı. <laughs> Evet şimdi arkadaşlar şunları ben bir kaldırıp salata şey edeceğim ya. Görüldüğü üzere bütün domates fidelerimiz hep öldü. Geberdi, Allah rahmet eylesin. Şimdi baba bunların yerine güzelce salatalık dikeceğim. Ana! Hii! Ananı çiçeği. Mağaza, ma raf boş, raf boş. Abo! Kulübük, kulübük, kulübük. Dur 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 dur. Hiç demiyorsun kasiyer abim ya. Vay avradın ananı avradın ya. Oğlum bir sürü ürün var bizde. Niye demiyorsun yavrum lan? Mal mısın evladım? <laughs> Ulan bileydim. Baştan şey derdik kafama sıçayım ya. Şu şey olanları toplayak lan. Ha öyle olanları. Bir tane mi var size? Allah belanızı vermeyeyim. Allah belanızı. Salatalık asması. Bir tane aldım. İki tane, üç tane aldım. Tamam mı? Gel babam. Ver abi. Şöyle güzelce bunları ekelim. Şunu da ek. Heh. Şimdi bunu bu sefer besinleyeceğim. Aha da bu enfekte bitki satın al. Bir tane kompostu mu bir şey aldım. Bunu buna kullanacağım. Aha. Hassiktir. <laughs> Oğlum bir tanesine mi kullan? Oha. Oh yedik. Bir iki tane daha aldım o zaman. Ortadakine kullandıydım. Bunu buna kullanacağım. Şu yenisi. Bunu da şu baştakine kullanayım madem öyle. Heh. Oğlum bu ölü mü lan? Ih. Ani ölü lan bu lan. Vallahi ölü. Şunlar kaldır bari. Heh. Bari sağ kalanlar bizimdir diyek. Neydi? Evet arkadaşlar, görüldüğü üzere oyun bu şekilde. Yani yine aynı şekilde raflarımızı raflarımızı dizdik. Salatalığımızı, salatalığımızı yaptık ama ben diyorum ki bugün burada bugünü sonlandıralım. Bakın hayvancılıkta da ördeğe geçtik. Bir dahaki bölümde ördek de alırız. Diğer eğer ki level, level atlarsak, seviye atlarsak diğer hayvanlara da mahsullere de geçerim. Çalışan da alabilirim. Normal şey, kasiyer değil diğerlerinden.
O şekilde de devam ederiz arkadaşlar. Eğer videomu beğendiyseniz, hoşunuza gittiyse lütfen videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayınız arkadaşlar. Aynı zamanda bu tür videolardan da anında haberdar olmak için bildirim zilini açabilirsiniz. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere efendim. Hoşça kalın. Bay bay. Çiftçi Cemal, köylü Cemal kaçıyor.